Rahmetle, bereketle, muhabbet ve sadakatle hoş geldin tüm zamanların sultanı Ramazan. Hoş geldin gariplere yar, kimsesiz mazlumlara medar umut ayı Ramazan. Ramazan nur olsun kimsesizliğin ve çaresizliğin karanlığında inleyen kardeşlerimize. Bir tabak yemek, bir dilim ekmek bulamayan binlerce, yüz binlerce yetim, sahipsiz, kimsesiz mazlumun hakkı var üzerimizde. Yurdumuzun dört bir köşesinde ve dünyanın tüm mazlum coğrafyalarında fakirliğin, garipliğin ve açlığın bellerini büktüğü insanlar bu Ramazan'da da ümitle yolumuzu gözlemektedirler. Zekat, fitre, gıda paketi, iftar yemekleri ve sadakalarımızla mazlumları sevindirelim. Tüm hayır ve hasenatlara karşılık Rabbimizin bir verene yedi yüz kat ecir vereceğini vaat ettiği bu ay bizim için ebedi saadet ve kurtuluş ayı olsun. Ramazan umut olsun dünyanın dört bir yanındaki yetim, mahrum, fakir ve çaresizlere. Online bağış için w w w nokta umutkervani nokta org nokta t r. Canlı destek hattı sıfır beş yüz kırk üç sekiz yüz yetmiş seksen bir otuz iki. Umudu yeşerten kervan, Umut Kervanı.